Gelecekle ilgili biz düşünürken her şey bugünün devamı gibi olacak diye düşünüyoruz. İnsan beyni bu konuda bir sürü yanılgı içinde. Mesela bugüne bakıyoruz, yarın da hep böyle devam edecekmiş gibi geliyor. Halbuki hiçbir zaman böyle olmuyor. Dünya çok hızlı değişiyor, çok hızlı dönüşüyor. Ve gözümüzün önünde çok hızlı değişiyor. Biz sadece körleşiyoruz. Yani çok iyi görmüyoruz bu değişimleri. Şimdi 2020'de mesela ne kadar fazla değişim yaşadık. Yani tarihin akışını dönüştüren, değiştiren bir sürü şey yaşadık yani. Hani yüzyılın en büyük ekonomik krizi, depresyonu geldi. İşte koronavirüsle bütün hayatımız değişti. Herkes evine hapsoldu. Hala mesela ikinci dalgalarla boğuşuyoruz dünyanın her yerinde şu an. Hala mesela ofise gidemiyoruz yani. Ofisler kapalı bizim burada yani. Ya da işte hala dışarıda mesela mesafe şeye falan çok dikkat etmek zorundayız. Maskelerle geziyoruz falan. Bütün hayatımızın her alanı kökünden değişti yani. Ve hani bu kadar değişim yaşayabileceğimizi öngörür müydük biz 2020'nin başında? Mümkün değil, öngöremezdik yani. Şimdi öyle değişimler geliyor ki biz bunlara hazırlıklı da değiliz. Psikolojik olarak da hazırlıklı değiliz. Bir de beynimizi bu değişim konusunda açmamız gerekiyor. Yani hani bu Christmas turkey örneği verirler ya. İşte Christmas'a kadar hindi sürekli <laughs> işte güzelce besleniyor, besleniyor, besleniyor. Hep öyle gidecek zannediyor. <laughs> Sonra şey geldiğinde <laughs> işte birden kesiyorlar yani. Hani bu çok acımasız bir örnektir ama yani biraz böyle gerçek payı da var yani. Hani böyle bu aslında beyaz yakalılar için kullanılır. Mesela beyaz yakalılar işte bulundukları şirkette mesela işte iş garantim var nasıl olsa falan diye. Mesela girişimci gibi düşünmedikleri için bir yerden sonra o maaşa alışıyorsun. Hani böyle kurbağa yavaş yavaş haşlanan kurbağa örneği vardır ya. Yani bir şekilde ya her şey yolunda gidiyor ya falan filan. Birden mesela altından kayıverse mesela o pozisyon. O şirket mesela bir batmaya başlasa ya da işte üniversitelerde hocalar falan da çok benzer okullarda hani eğitimciler, öğretmenler falan da böyle ha, nasıl olsa işim garanti falan. Böyle düşünmeye başladığın anda bak şimdi koronavirüs bütün sistem ayağımızın altından kayıyor yani. Hiçbir şey garanti değil yani. Her an işini kaybedebilirsin. Şimdi dolayısıyla herkesin girişimci gibi düşünmesi gerekiyor. Nicholas Taleb diyor ya işte şey bu maaşa bağımlılık, karbonhidrat bir de esrar. Bu üç büyük şeyden kaçınmak lazım bağımlılıktan. En korkunç bağımlılıklar bunlardır diyor yani karbonhidrat, işte şeker bağımlılığı, şekere, tatlıya bağımlılık ve de maaşa bağımlılık. Yani aslında hani sürekli girişimci gibi düşünüp kendimizi rahatsız etmemiz gerekiyor. Biraz böyle öğrenmeye, gelişime, gelişim yolculuğu devam etmemiz, kendimizi zorlamamız gerekiyor. Dolayısıyla gelecek çok hızlı değişecek. Buna hazır olmamız gerekiyor yani. Ve buna göre kendimizi nasıl bir konumda hayal edelim ki her gün ufkumu ben 10 katı açabilir miyim? Her gün yepyeni şeyler öğrenebilir miyim? Risk alabilir miyim? Ufak ufak her gün üretmeye devam edebilir miyim? Bunları yaparsan zaten iyi konumda oluyorsun. Yani. Gelecek için varlık üretebilir miyim? Asset üretebilir miyim? İşte yatırım yapabilir miyim? Ya da işte yeni bir kitap okuyor muyum her gün? Yeni bir kavram, yeni bir şeyler öğreniyor muyum her gün? Bunları bu konuda için rahatsa çok güzel öğreniyorum evet diyebiliyorsan, her gün kendimi heyecanlandırıyorum, uzun vadeli üretiyorum sürekli. O zaman bir yerlere gidiyorsun zaten. Yani endişe etmene gerek yok yani. Dünya nereye giderse gitsin öğrenebileceği her şeye öğrenme gözüyle bakacaksın. Yani ben bundan ne öğrenirim? Yani bu bir kriz yaşanıyor mesela. Ben bu krizden ne çıkartabilirim? Nasıl dersler çıkartabilirim? Dünya dönüşüyor, çok hızlı değişiyor mesela. Ben bundan nasıl dönüşüm dersleri çıkartabilirim? Nasıl adapte olmam gerekiyor bu yeni değişen dünyaya? İşte bununla ilgili mesela her gün okumaya, üretmeye, düşünmeye başlarsan sen eğer, zaten çok iyi bir yerde olacaksın.